Kanka sahili alabiliriz. Şurayı.
Sanok değil burası. Onu konuşmak için çok erken. Diğer alana göre kite veririz. Mantar boşsa direkt mantar oynuyor.
En son oraya geçelim.
Bence de.
Ben mantarda siz.
Mantar boş mu şuradaki?
Mantar
Watch out!
Oğuzgil'den bir kişi gitti.
dolu, mantar dolu, dolu, çok kalabalık.
Watch out!
Bak şu evler boş.
Araçların tekerleklerini çekin isterseniz.
Şu evler boş.
Watch out!
Onlar bizi görmüştür.
Info at.
Hangi kulübe lan? O mantar.
Mantarı baydım, mantarı baydım, mantarı baydım, mantarı
Mantarın low'una oynasak aslında. Aa,
Kapattım
baydım.
oynayalım mı?
kapattım.
At kafayı,
Oynadım.
Oyna oyna oyna.
ben de buradan supportlayacağım.
Attım kafayı.
Ezdim.
Helalsin.
Çok iyi. Ezdim ben de.
Son bir. Mantar üstü, mantar üstü, mantar üstü. Mantar. İkinci kat bombala, ikinci kat bombala.
Nerede?
Ne çektim ne?
Son bir. İkinci kat bombala, son bir kaldırıyor. Kaldırttırma. Küçük odaya geçti.
Sessiz ol kanka, tamam.
Marked a location. Marked a vehicle.
Ben yanlış atıyorum.
Yanacak.
Kitleyim. Kitleyim. Kitleyim bir dakika.
Hala beni kaldırır.
Ne çektim? Ne çektim?
Öldü. Öldü. Bayıldı. Öldü, öldü mü? Bayıldı mı? Öldü.
Aa bak geldi arkadan, arkadan bak geldi abi.
Ar. Geç içeri geç. Aldım aldım.
Geçemem, iyiyim şu an.
Burası öldü.
Bak iyi motor geliyor. Buraya bak.
Watch out!
Sağ aşağı. Sağdan yakın geçiyor.
Aa, headshot body'si var.
Baydım onu baydım.
Vururuz bunları.
Marked a location.
Bak, kilini çek.
Alo. Sıkıntı var, burayı bitirdiğinize emin misiniz?
Evet. Bitti.
İki, iki baydım, kile gelmedi.
Bitti kanka, bitti. Ben senin kile ezdim hatta.
Kitlerini alıyorum. Kitlerini toplayacağım.
Alt, altta birini bay.
Topla topla bütün kitlerini al. Gel, iki kişi var hatta burada. İki kilim var benim. Bak üç kiti var bunun. Saldım.
Tamam, kitleri ver.
Bak burada, burada da var.
Ciddiyim, bu işte bir sıkıntı var. Kaç kiliniz var toplam?
Ben senin kiline ezdim bir tanesini hatta.
Ben de bir. Tamam oynayın. Gazi en son girsin.
Bundan sonrası biz de kill çekmeyi oynayalım zaten. Ga- Ali abi
Evet evet.
Dolu dolu buralar.
şeyi basacağı için.
yirmi beş kitim var.
Watch out!
Bak şu şurada da kit vardır.
Oo, bana sıkıyor. Bana sıkan bayılmış olabilir.
Civan'a oyna, Civan'a oyna.
Nerede kit var lan?
Bakıyorum yer de çok kötü buralar. Full çok kötü, full.
Kiti bulamıyorum ya.
Kaskım gitti. yirmi beş yetmez
Watch out!
Mantar boş ha. Mantar boş.
zaten son alanı görmene.
Mantar boş.
Hangi mantar? İşaretli.
Gazi mantar boş. Şu.
Watch out!
Şu.
Arkamız geldi ne o?
Geldi mi?
Ali abi nereden
Oynatma.
Aynen senin o taraf.
gelecek? Ali abi bas bas, hiç durma, buralar dolu.
Direkt gelsin dümdüz.
Kaldım ya, kaldım, sıçarım.
Alan dışısın abi.
Biliyorum.
Neyse kal.
Abi alanı bize
Civan sağ sağ.
Kapandı alan.
attı.
Tamam.
üç olsak oynarız burada.
Bize bak
Helal.
Alın hepsini, vurun.
Watch out!
Ne?
Ali abi zaten en son girer alana ya.
Civan çok vurdum. O da bana vurdu. Altıma bagi
Bug
Watch out!
durdu.
geldi. Her yerimize bug geldi.
Bomba yersiniz biraz.
Smoke içi bayılırsam küfür ederim.
Mantarı.
Hiç de önemli, buz basamayacağım.
Bus basarsın abi.
Smoke'la smoke'la.
Basarsın basarsın. Bir sonrakine bas, daha vurmuyor.
Ne o smoke'la?
Bas boost'unu. Bas bas, sakin ol.
Hadi yavrum yaparsınız.
Kill çekin abi siz zaten.
Kili asılın.
Yapmıyor, izin vermiyorlar.
Gazi kitte.
İzin vermiyorlar.
Gazi kitte.
Tamam sa- sakin oynayın, sakin oynayın.
Civan'a.
Benim bu taraf yağmur ha. Haberiniz olsun. Çok fazla var adam.
Civan sana geldim ben.
Yerim tek kişilik, arabayla gelme ya. Beni bilmiyorlar.
Gitme gitme.
Ah
Ah
Ananı
be ne
ne o?
sikeyim.
ah be.
Kafa işte abi, orada kalsan sıkıntı yok.
Sen, sen kendi yerini salmayacaktın ha.
Of.
Lan bassana. Ananı s*** Meyseden basmadı.
Gitti abi gitti.
Ya ananı.
Sus.
Tamam.
Sessiz ol. Ne o, karışma. Lazer al, lazer tak istersen. Bomban varsa bir tane bomba çek bak.
Kanka hiç karışma.
Karışma, daha alan dışı, alan dışı kit basan vardı.
Onda bekle, onda.
Yapma be.
Onda bekle.
Çek ellerini. Helalsin yavrum.
üç kaldı.
Alan dışı kit basıyordur, dikkat et. Şu sürekli hareket et. Bak smoke var. Dikkat et. Alırsın yavrum. Alırsın. Dikkatli oyna sadece.
Sen yerine tekrar geç.
Hayır gerek yok. Alana gitmem gerek.
Sağda sağdan vurabilirler, dikkat et.
Salın salın oynasın.
Alan dışı gelip vurabilir, dikkat et. Kit basan biri. Fazla yatma ister.
Elitler bayıldı bu arada.
Metin bir dur ya. Metin arıyor lan, bir baksana.
Tam birebir.
Abi relax.
Alır oğlum, salın adamı. Scarface oğlum bu.
İzlesene yayından.
Açacağım, dur bitsin de. Şimdi ansada ghostluyorlar derler. Alan dışı kit basıyordur kanka.
Al. Aynen alan içinde kimse yok.
Cihangil'den çünkü üç kişi kaldı. Bir kişi ölmedi. Klaus ölmedi.
Şu çimlere bir baksana.
Helal.
Bak tahmin etmiştim. Tamam.
Lan var ya, mermi dojladım.
Bir.
Vurabilirdi orada ama maç sona erdi.
Abi alakası yok. Bak. Gel.
Ve eğer o mermiler gitseydi, eğer o mermiler Gazi oyuncusuna gitseydi Excelit maçın galibi olacaktı ama olmadı.
Açtım.
Şimdi aldı.
Devam et.
Çıkıyorlar bayağı.
Buz dikkat et.
Görmüyor, render düştü ya.
Yo abi koşuyorum mecbur. Kask varsa alırım bu arada.
Görmüyor görmüyor.
Ne var?
Tamam, üstümüz var. Aracı verme sakın.
Abi aynen araç vermeyin çünkü tek araç.
Arkayı alan dışını tutun kanka.
Watch out!
Alan dışını tutun.
Ne o senin aracın niye gitti? Benzini yok senin.
İki, iki, iki teker, üç teker alınmış.
Kanka şurada adam var. Bak açıkta açıkta açıkta.
Watch out!
Dikkat et üstümüz gelmesin ama.
Nerede abi? Sıkalım.
Şurada.
Yo yo oraya atılmaz.
Watch out!
Bugdo sıkma ona, sıkma ona.
Ha, sen açıksın Gazi, açıksın.
Bugdo sıkma ona. Hayır Bugo.
Tamam tamam. Ben
Gazi şuraya bakın kanka.
Watch out!
Kanka arkaya bakın aynen.
Buraya.
Odamız arka.
kask var mı?
Direkt.
Önümüze bakmayız.
Lan bu ne? Şuraya bak, şuraya bak.
Watch out!
Salmayacağız.
Kanka tepeyi vuracağız. Tepe alan dışı.
Ben de buradan
Bak.
Aynen.
deneyecek.
Salmayın abi onları.
Sürekli tepe.
Motorla geliyorlar.
Araç geliyor.
Nerede abi?
Takla attı takla attı. Ölecekler ölecekler.
Vurdun.
Düştü. İkisini de alayım.
Nak.
Çek ileri.
Tek abi killeri. Tepe var tepe var.
Sol.
Tepe geldi. Tamam safe'im. Safe'im.
Sildirme. Sildirme bizimkini.
Tamam sağ dağa bak, sağ dağa bak.
Şura geldi. Şura.
Watch out!
Ben bakıyorum ben bakıyorum oraya.
Dağa da bak.
Ben bakıyorum. Sakin.
Ben buggy'yi size saldım, koşarak gidiyorum, haberiniz olsun.
Tamam benle Civan geçiyor.
Kanka soldan gidelim. Soldan gidelim.
Tamam tamam biz gidelim. Bunlar bizi saldı.
Ba Buggy bizde tamam.
Buggy'yi alın, buggy sizde. İki.
Önden gidelim kanka, yer alalım buggy ile. Dikkatli oynayın.
Nereye vurabiliriz? Vurabileceğimiz bir yer var mı? Söyleyin.
Kapalı orayı. Kapalı.
Nereye? Kapalıyoruz. Bak. Bak.
Kapalı support şura şura.
Watch out!
Ben yokum orada ha.
Bak oraya.
Ben yokum.
Aa sen yok musun? Aa abi ben sen varsın sen.
Çık geri çık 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 geri çık.
Arabayı arabaya arka
Smokladılar.
Arka arka arka.
Direkt smokla.
geldi, arka geldi, arka geldi.
Tamam ben bakıyorum arkanıza. Ben safe'im. Siz kalın orada. Ben safe'im.
Geliyor arka geliyor.
Ben sizi alana sokarım.
Gelmiyor, çıktı geri.
Tamam abi onların da aracı yok. En son sis yolu yaparsınız bırakırsınız. Ben alanım.
Watch out!
Gel gel gel.
Burası var.
Biraz yedi benden.
İyi.
Marked a location.
Cover at, cover at.
Kanka oraya gitmeseydin keşke. Tamam sakin oynayın.
Nak.
Çok iyi.
Nak verdim.
Tamam tepe gelecek, dikkat ediyorum.
Patlatıyorum.
Bombalı. Çok
Helalsin.
Çok iyisin.
iyisin, oyna. Bitti mi?
Hayır bitmedi.
Yok.
Kilimi çekti. Bir bomba da ben atacağım.
Oyna patlat. Oyna, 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 oyna.
Çok iyisin, oynadım oynadım.
Bayıldı bayıldı bayıldı.
Baksana.
Birini
Baksana oynadım. Scarface bak.
Bırak mı o? Bomba attı, bomba attı. Girme direkt, girme direkt. Bomba attı, girme.
Bomba çektim. Tamam ben de bomba çektim.
Şurada bir yerde vurdu.
Watch out! Watch out!
Vurdun onu.
Aldım onu, aldım aldım aldım.
Tamam çok iyisiniz.
Al beni al, beni al, beni al, beni
Çok iyisin lan.
Al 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 seri al,
al, beni al. Al beni.
Al seri al.
yirmi beş saniye.
Buz al, buz, buz. Buz
Buz buz.
Ben mi?
beni alsana.
Aa, tamam aldım aldım aldım.
Tamam dur dur dur. Sakin ol sakin ol aldım.
Buggy'yi verme sakın.
Aldım abi aldım. Sen sen kitleri topla kitleri topla.
Kite gerek yok ya. Kit basmayız.
Gerek yok, gerek yok. Gerek yok.
Gene killleri.
Çok iyisiniz.
Nerede benim?
Yeriniz mük, mük.
Çektim buggy. Bir win daha mı?
Buggy yakın.
Ben ben ben.
Aa yerimiz çok iyi, yerimiz çok iyi.
Hayır hayır bende de var. Geldi bana.
Kanka gitti o alta.
Vurdun.
Alta gitti o alta gitti.
Sol altın var.
Helal.
Çok iyisin. Oynayın buraya. Civan oyna.
Sol altın var, sol altın var.
Yo yo iyiyim ben.
Oynadım. Ezeyim mi? Oynayayım mı?
Oynama oynama. Yo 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 hayır.
Bombala. Yok
Tamam
Yo
Bana
yok yok yok.
oynadım.
oyna,
yo git Gazi'ye
Oynama.
bana oyna, bana oyna.
git.
Alan benim, alan benim.
Git Gazi'ye git.
Çok iyi yerim. Gel gel gel. Taş var, altımda adam var.
Solda git lan.
Şurada adam var.
Sağa vurmasın. Kal burada,
Watch out!
Gel almamız lazım.
kal burada, kal burada bana. Tamam, hayır hayır oynama gerek yok.
Kaldım burada. Ama üstümüz gelirse pert ederler bizi.
Bak. Kanka aşağıya bomba atmamız lazım.
Smoke.
Gelecek de üstümüz gelecek bu arada.
Ali abicim üstümüz var.
Biz burada.
Bomba yedim.
Sen bir kal.
Gazi oraya gir. Gazi oraya.
Hayır hayır abi kal orada üstümüze bak. Bizim üstümüzü koruman lazım. Bizi koruman lazım.
yedi altmış iki var mı buz?
Tamam buradan bak kanka sen.
Buz yedi altmış iki var mı?
Yok yok yok. yedi yüz altmış iki X
Hadi win aldınız kanka, hadi güveniyorum.
Bir dakika. Ne o Allah için relax ol bekle.
Hadi Civan.
Koşacak burası.
Watch out!
Koşamaz. Nereye koşuyor? Ha M G'm var. Beni izleme kör olur.
Koşacak kanka iki kişi.
A V M atıyor hiç pikleme nak yeme. Ne o buz.
Yemedim. Üstümüz gelecek, ben üstü istiyorum.
Bekle on saniye. Tam smoke, smoke'unu şey yap. Tazele. Boost'unu da fulle.
Abi sağ üstte bak sürekli.
Ali abi senin fokusun bizim üstümüze olsun.
Tamam tamam.
Aynen aynen sürekli oraya bak.
Marked a location. Marked a location.
Ya ananı satayım, işaret atma.
Gelecek üstümüz gelecek.
Buggy oynadı.
Bak iyi boşver.
Buggy.
O- onları vururlar. Orayı vururlar. Lan orayı vur vurdular.
Ha vurdular.
Nakladılar aynen.
Helalsin.
iki kilo var orada. Sağ üstte ananı satayım, ananı satayım.
E, yükseldim. Scarface senleyim.
Aldınız onları, aldınız onları, helalsiniz.
Tamam geç.
Nakladık öldü öldü öldü
Ar
Gazi'ye tam bitti.
Watch out!
orası öldü.
bana gel, bana gel, seri gel.
Gazi'yi tuttum. Gel. Tuttum. Şey, öldürdüm üstü. Üstü
Tamam.
Civan
bitirdim galiba.
Sağ alta bak.
oynatmasana sağ sağ oynat.
Cihan sağ alta bak. Ananı satayım, nate mi geldi?
Marked a location.
Aynen. Orayı oynatma.
Smoke. Cihan sağ altında buggy'nin olduğu yerdeler.
Sis sis.
Bombam varsa oraya bomba at.
Tamam tamam sakin.
Abi bir dakika.
Sakin ol sakin ol abi.
Ha o killer gelmiş lan benim. Farklıymış onlar o zaman.
Abi önümde ayak izi var.
Evet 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 yakın var.
Kilin mi o senin? Gel oynak şuna.
Hayır hayır kill değil kill değil kill değil. İki kişi orada. Kalabalık olabilir. Alan dışı var.
Çok iyi.
Helalsin. Can basıyor.
Sol kaldı.
Bitti.
Sol bir.
Patlat burayı da öldürdüm.
Bekle bekle bekle, sakin
Son bir. Son bir.
Öldürdüm burayı.
oyna. Sakin oyna. Başka yerde kaldı.
Tamam son bir son bir.
Sağ alt.
Kit
Watch
Burada sis var.
basıyor.
out! Watch out!
Arkamda burada kit basıyor. Burada.
Watch out!
Ya anasını satayım öldü.
Öldü.
beş kilim oldu lan bir anda. Helal
Abi ben bunu
Helal be, helal be.
Helalsiniz be.
Demek ki gitti
Oynuyor muyuz
Hadi üçüncü geliyor lan.
Ali abi gitmiş ya.
be?
Haydi derken Fury ikinci tamamladığı sırada Gazi ise oyunun galibi olmayı
Bu yayıncıya küfür etsem
Altıncı,
başardı ikinci kez.
olacak.
altıncıyız, altıncı.
Toplamda dokuz,
Bebek gibi oynadık be.
Abi izletmemiş benim attığım gibi Kemal'i.
on üç, on dört kili var Gazi'nin.
Araç. Araç vuruyor bana, araç vurdu.
Nerede?
Bana araç vurdu.
Dikkat et.
Geri kaç.
Baksana abi bana.
Vardım birini.
Kafa attım oraya, kafa attım.
Ne
Dur dur
Atma atma.
gerek var?
abi, sakinsin
Hayır.
Atma atma.
sakinsin.
Atma atma.
Çıkıyor bunlar. Şu an safe'im, dur.
Güzel oynayacağız ama.
Fight'a mı giriyor lan bunlar? Yo, beni killlemeye çalışıyor.
Çok yedi, çok yedi.
Sık. Sık sık, beni killeyemez bunlar. Sık.
Kanka oynasın biri.
Atayım mı şeyine kafayı?
At at Scarface
Ben
Bu arada şu
at.
oynadım orada.
lova kadar çıkabilirsem. Yo yo yo, sildi.
Kirledi, soldan aldı, soldan
Solda
Sildi sildi sildi.
aldı.
var, solda var, sol sol.
Kanka sana bundan bahsediyorduk işte.
Sildi.
Adamlar dört kişi kafa atıyor yani.
Çok vurdu. Çok vurdu. V S S de vuruyorum ama al şunu.
Watch out!
Ben de ona çok vurdum. Anladın mı şimdi ben?
Flank atayım mı ona?
At.
Bak arabası yok.
Yok, buggy var orada.
Tamam vurmuşlar, kara finish yedi.
Tamam, bir işlemişler, gel gel gel. Dön geriden.
Kokusun ya.
Gördün. Helalsin.
Çok iyisin.
Karaponik.
Ne güzel atmış lan.
Watch out!
Çok uzaktaymış lan.
Marked a location.
Ben yanlışlıkla atıyorum ya. Şunu kapı değiştir.
Kafa geliyor bana.
Aa, araç geliyor. Ananı sikeyim.
Oha!
Beyitli.
Ben hayatımda böyle bir şey görmedim. Geldi Ali abi.
Geri çıkabiliyor mu?
Hala ileride, daha da ileride. Bak çok ileride.
Arkamız var. Arkaya bakacağım.
Watch out!
Buraya headshot yedi.
Sol arka bakayım.
Buggy geliyor.
Watch out!
Biden.
Bakayım Biden.
O, o neymiş
Buraya bak.
Watch out!
lan? O ne biçim vurdu?
Biden şu. Gördün mü?
Killedim.
Aa, kafa geliyor.
Araç geliyor.
Neo'ya kafa geliyor.
Nereden?
Gelmez gelmez. Diyorum, salın beni, beni salın.
Sağda fight çıktı. Kafa gelse de bizimkiler vurur zaten. Gerçi sen gelesiye kadar parçalarsın.
Ben çok iyiyim Gazi, ben çok iyiyim. Beni yap.
Aynen aynen. Sen free kill alacaksın şimdi.
Gel.
Neo.
Helalsin bebeğim. Çek killerini.
Buraya geçeyim sana.
Yemin ederim. Bir headshot iki body attım düşmedi.
Aynen abi, o bak daha demin baktığın yerden araç gelecek birazdan. Heh, tam oradan araç gelecek birazdan.
Dikkat et, sakın düşme.
Neo infosunu verir zaten.
Smoke var
Aa bak
Watch out!
şurada.
sisledi. Ali abi sen de bak.
Arkamız geliyor.
Oradan adam gelecek. Aa koşuyor.
Gördüm.
Watch out!
Vurdum bunu. Sisliyor sisliyor.
Helalsin, alırsın o killeri.
Evet.
Nerede?
Ali abi sen de bakabiliyorsun orada. Aynen orada adam.
Bir ben göremiyorum herhalde.
Araç.
Araca bindi. Aa benzini bitti aracın. Benzini bitti aracın.
Tamam, sıkıntı yok.
O geldi, araba geldi bana.
Bakayım.
Yanımda lan.
Marked a location.
Oynama oynama oynama. O bekle, onlara en son oynarız. Arkaya alalım bir.
Marked a location.
Patlamış olabilir, patlamış olabilir.
Yok yok sıkıyor.
Ne durumun ne?
Sus.
Oynadım ben.
Bu insanı oynayacağım Civan, bekle beni.
Nak.
Scarface'e gelsenize oynayın şuraya. Burayı silin direkt.
Aynen aynen.
Sil burayı. Ne atıyorum oynama. Ne atıyorum.
Bence de abi burada yok.
Şurada free kill var.
Location.
Bunlar
Free kill var aşağıda.
Burayı burayı sil, burayı sil.
sprey at.
Burayı sil, burayı sil. Bu boş ver, burayı silmemiz lazım. Oynadım.
Bitmiş olabilir burası.
Aynen.
Bomba sis alsana alutlardan.
Aynen kitlerine bakmış Ersin Yekin, duydunuz mu?
Hı?
Arkadaşları burada değil, kitlerini salmış.
Şurada free kill var.
Alana bak alana. Alan önemli şu an.
Alana oynayın bence de. Sis yolunuzu yapın.
Gazi arabayı alsana. Ali abi.
Sağda smoke var.
Ben arabanın yerini bilmiyorum. Altımızda smoke var. Altımızı vurmamız lazım.
Saygılar ona iki yüz seksen.
Şurada bak, şurada şurada ağacın arkasında vurursunuz onu.
Bak geldi alan dışı. Alan dışı bak geldi arkamızdan. Saldığımız yerden bak geldi.
Tamam.
Abi sis yolu yapın. Sis yolu yapın. Hepiniz sis atın.
Şurada alan mı?
Ağaçlar alan, ağaçlar alan. Alt ağaçlar. Helal lan ne o. Vurdun onu. Arkaya çıkmış bak, arkaya çıkmış. Peki ne o? Göremiyor musun? Solda. Ben sana infoyu vereyim. Helal. Ben görüyorum adamları, infoyu veririm.
Şurada da var bak, şurada da var. Şurada da sis
Araç
Sağına biliyorum de.
var.
alan dışı araç. Kaya araç durdu.
Bombalasana ona. Bombalasana.
Ee,
Öldü herhalde. Gitti.
tamam.
Sağım alan. Sağ oyuncu. Düşme kanka, alan
Dikkat et.
Şu ağaç, e, ağaç dibini tarasana ne o?
geliyor.
Bak şu karşındaki, karşındaki ağaç dibini tara direkt.
Hangi ağaç? on dokuz mermim var.
Can gelirim.
Aa orada lan adam. Helal lan.
Ben veririm, düşme.
Sislesenize, sis yolu, sis yolu. Çok açık alan. Alan çok açık.
Adamlar bana atıyor. Alo. Hiç görmüyorsunuz mu?
Lan lan sağdan yedim. Ananı satayım. Ne o? Aracın üstünde, büyük bir ihtimal üstünde orada bir yerden yedim. Benim bu tarafa smoke attım da ben.
Kanka mermim var.
Neo ben sana geliyorum, mermi vereceğim. Neo mermi vereceğim, çok mermi var.
Diğerine tak abi. U M P'ye sal şeyini.
Neo gel. Neo gel, bana gel.
Scope'unu.
Seri gel.
Bir dakika.
Helalsin. Neo oynadın.
Sessiz.
Yerde yatıyor ne o?
Sessiz ol abi.
Sağım var.
İşaretimde alana koşuyor. Bak alana geldi burada ağaçta. Alan içinde.
Sağında da var ne o.
Dikkat et kanka.
Yok mu lan sağında? Öldürdüler onu herhalde.
Yok yok.
Ses.
Kaç sayıyorum şu an?
Bekle en son oyna.
üç.
Aa, bug'in arkasında biri hala gidiyor.
Bir nak.
Bak sürünüyor.
Gördüm o
O
Tamam o nak nak o
benim kilim.
kill'i çeksene.
nak. Onun kimi. Yo yo çekme.
Benim kilim dur.
Biri kit basıyor. İki, bir tane kişi var şu an. O ağaçta tek bence.
Bence o kill'i al. Tamam.
Alır onu ya onu.
Alırsın, alırsın. Çok rahat alırsın. Bekle, alan sende.
bir ve birsin bu arada. Bence biri kit basıyor.
Ee, Medin yok, şeyin yok değil mi? Mermin yok değil mi?
Koşuyor.
Mermi sekiz.
Alan kimde?
Geliyor.
Alan sana geldi. Onda.
Pikle vur, pikle vur kanka. Bekle.
Düz çık vur bunu. Düz çık vur bence.
Helalsin.
Hadi be.
Çok iyi.
Helalsin, üçte üç bir.
Çok iyi lan.
Üçte üç.
Bu oyuna veda etti. Gazi Neo maçı
Aa, helal lan Leo.
Baksana ya,
Gazi ekibine getirmiş
Helal lan.
baksana yılan gibi ya.
oldu.
Pik kralı
Gazi'nin toplamda
Yılan gibi.
mısın lan?
on iki kili var.
Yılan mısın lan?
Fani'nin ise iki.
Kardeş.
Yakaladığını vur abi.
Aynen, yakaladığınızı vurun abi, infazlayın direkt.
Yakaladığını vur.
Bir vura, son maç şöyle bir yirmi kill.
Abi ben bir şey diyeyim.
Kanka.
Motor geldi üstüme, sus.
Gelin siz. Gördüm, duydum.
Bir.
M yediler.
Sağ alttalarmış.
Kanka oynayın, oynayın, oynayın.
Ben supportum.
Supportuz biz.
Supportlayın.
Bekle, biraz daha yaklaşmam lazım. Sağdan yemezsem.
Watch out!
Şurada adam.
Ses
Ulan koşsana sahilden
Bir daha dışarı
veriyor ne o?
adam çıkmasın.
çıkarsa vuracağım. Ben sıkayım mı?
Vermedim, vermedim.
Sen ses verebilirsin istersen sıkarsan ben.
Sat oynayayım.
Sıksana sizinkiler bak ses vermesin. Ben zaten verdi ya.
Oynadım.
Oyna.
Sağa dikkat.
Tepe atıyor bana.
Çıkabilir miyim soldan?
Marked a location.
Sola çıksanıza. Cover fire at. Cover fire.
Düştü tepe düştü. Sağa düştü.
Girdim, girdim.
Gir oraya, sağa düştü.
Sağ mı düştü?
Evet, sağ tepe düştü.
Divan oyna benimle.
Şunu ben bir yakayım hele. Yan.
Sağ tepe düştü.
E sağ da aynı takım mı yoksa?
Bak, karşıda, karşıda, karşıda.
Tamam.
Watch out!
Karşıda fight var.
Hayır biz nereye oynuyoruz şimdi?
Bize oynayın.
Invictus düştü.
Sizdeyiz.
Ben şurada birini düşürdüm.
Burada bir yerde pusuyor ne o?
Watch out!
Olabilir.
Aa.
Suya da atladı büyük ihtimal. Suya atladı ya. Taşların suya atladı.
Çek kafanı.
Göstermiyor ki abi. Göstermiyor.
Ee, onlar iki kişi orada.
İki iki kaldılar.
Nak verip oynayalım mı?
Oynayalım, motor da var.
Motor var mı bizim?
Var mı mod? Uy, kafa at o
Yok, arkada kaldı.
Motor yok muydu burada?
zaman.
Ben bir yerde motor gördüm.
Sol aşağı.
Köprü, köprü sıkıyor bana.
Köprü içinde mi?
Şurada.
Yok ya.
Victus bitti. Yok.
Ha Invictus bir tane daha son bir kaldı lan.
Finish yedi.
Burada son biri. Birinci de yapak ya.
Invictus'u vurun. Ersingil'i var, birinci yapalım.
Kıyafet ya şey yok.
Bari Türk çıksın birinci. Bir tane gelip de Rus alacak değil ya.
Sağdan flank atabilir miyim bunlara ya?
Atamazsın. Görür. Gerek yok.
Dohlar mı gelir?
Frenge gerek yok. Şurada.
Watch out!
Yüzüyor mu altında?
Yo, yüz, yüzme ihtimali de var ha.
Evet. Yüzme ihtimali var. Alan burada.
Şu karşı vurmasa var ya. Altta bir şey var. Ee, taş var, taş. Karşı vurmasa beni bakarım oraya.
Hangi karşıdan bahsediyorsun?
Şurada bir yerde.
Burası sana bakamaz.
Şura sıkıyor, şura.
Ha, orayı bilmiyorum.
Köprü atıyor.
Ama şurayı, şura benim kontrolümde. Atamaz sana falan.
Yok ya. Göremiyorum kanka. Düşeceğim aşağıya.
Kanka şurada şurada bir kaya var. Or oraya yatmamış mıdır ya?
Bomba atayım mı? Aynen aynen altıma altımda.
Aa, burada burada burada.
Lan lan lan. Helalsin lan.
Vurdum, aldım.
Düşmeyin lan. Helal.
He.
Ay, ödüm koptu lan.
Ay, ay burada burada diyor, bana sıkıyor.
<laughs> Vallahi ödüm koptu.
<laughs> Kaç kaç. Anam. Vurma lan, dur bir.
<laughs>
Dohlar onlar. yirmi metre önüm alan.
Alan şurada. Alan şurada.
Ben bu tarafı tutarım tek başıma.
Alırız. Ar tamam, arkayı vurup burayı alıyoruz. Hatta sen geçtin şey.
Şu duvara bir baksanıza siz.
E,
Aynen, Dohkil'i sokmayalım arkamızda.
Kimse geçemez şu an alana. Ben doh tutuyorum. Do doh ben de güvenin bana.
Burada motora bindi. Çıkacak o.
Ananı satayım, ağzıma bomba geldi lan. Ben de bana rushlıyorlar.
Kim rushlıyor lan sana?
Siz bir çıksanız oradan. Ali abi. Ne o?
çıktım.
Çıkın oradan.
Çıktım
Çıkmanız lazım.
Çıkıyoruz çıkıyoruz.
çıktım orayı tut. Bir şuraya oynadık.
Watch out!
Tutuyorum.
Sağa çok vurmuştum. O smokladı.
Smokluyorlar.
Ne? Ne?
Bura vur.
Onu, onu da vurdum.
Bura vurdu beni.
Bir kaldı zaten.
Aldın beni Gazi.
Düştün mü sen? Allah cezanı vermeye. Git bas.
Bir nak daha verdim. Bir kaldı.
Güzelsin.
Arka bir kaldı.
Bende iki var.
Kit basıp bizimkini oynayacağım.
Tek başınasın. Ali abi iki kişisiniz daha burada. Beni tutamazsınız zaten. Arkada bir kilim daha var benim.
Kit bas, kit bas.
Senin Allah cezanı vermiyor. Sen nasıl düştün?
Arka, arkanız burada. Kit salıyor. Tutamazsın bu arada.
Tutamazsın, tutamazsın.
Şuradaymış ta taşın dibinde.
Watch out!
Kanka alırsın alırsın, tek başına alırsın. Ne oynadık be?
Dohlara bir ve üç attım ha burada.
Lan lan lan.
Kaçtan kaçtan?
Sol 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 sol. Gördün değil mi?
Abi bir relax ol Allah için. Bana bırak, güven. Bende bu iş.
Sana dikkat et ha. Bak solda gördün. Taşta.
Soldaki açık kill.
Aynen.
Görmedim.
Neyse sen alana gir. Önüne bak sen. Sağında da var adam, dikkat et. Bak solda tepede var. Dikkat et. Sağda yamaçta biri.
Gazi sisi varsa atsın, karşıya atsın kanka
Öne koşma kanka benim.
Aynen.
şimdi kendine. Birbirine sıkıyor.
Karşıya atacak mısın kanka? Birbirlerine sıkarken karşıya at diyor kendine.
Şimdi şimdi geç ya. Ölecek taşı koşarsa ölür.
Sumon varsa.
Yok.
Smoke var mı?
Kaç tane kit var?
Olsa olsa.
Kaç tane kit var?
Kaç kit var? Kaç kit var kanka?
Yok. Yok.
Yokmuş.
Bir kitim var sadece.
Ya o ne kiti ya?
Bir kiti varmış.
Burada takıl, burada takıl. Alanla git bence.
Bekle. Açılma fazla, bekle kanka. Solunda bir yerde. O sisin içinde. İstersen komple dön oraya bak.
Sağına full sola baksın.
Solda solda bak.
Sadece sola bak. Sağına kavramasına gerek yok. Sağında biri yok.
Sağında biri yok kanka.
Bunlar,
Yukarı bak. Bunlar birbirine girdiler.
onlar altta taşların orada. Aynen aynen.
Evet.
Onlar da sol tarafta.
İnak verdi lan.
Kalsın koşsun ya. Şimdi koşuyor.
Helalsin yavrum. Alan dışı kaldı sadece herhalde.
Yok yok abi daha vardır alan yatıyordur. Solda kesiyorum da öldü.
Solda bir yerde yatıyordur. Bir de sağda yatıyordur. Biri açık.
Solda belki şeyi alan dışı kit basıyordur. Önündeymiş.
Ha geçti geçti.
Taşta taşta önünde taşta sağda. Attın onu. Bir tane adam akıllı atarsan tutar.
Helalsin.
Kalsın.
Arka. Kanka sürekli hareket et.
Bit, bitmedi herhalde.
Aynen bitmedi. Sürekli hareket.
Kaya üstüne çık.
Doh kaldı, doh kaldı.
Ne diyor?
Burada doh kaldı.
Doh kaldı. Doh var. Bir kişi daha var. Dikkat et. Ersingil yukarıda olabilir.
İki kişi var, iki kişi.
Kanka Ersingil var. Ay, ortada durma. Taşı cover al. Ön tarafına bak. Arka arka ha. O tarafta yukarıdalar.
Yerinde durmasın kanka. Sol arka görüyor bunu bak.
Aynen. Kanka aynen yerinde durma kanka.
Çok orada tepede mepede de. Sağa sola koşsun sadece ya.
Yerinde durma.
Burada bile sağ
Sağa sola koş kanka.
Biri,
joystick yapsam bir şey olmaz.
Kanka.
biri sıksa bile refleks vermesin. Sadece kaçsın. O çocuk mermi tutturamayacak emin ol.
Aynen kanka sadece kaç, tamam, biri sıkarsa bile sadece kaç. Mermi tutturmasına izin verme. Tamam mı? Dikkat et.
Çünkü iki saniye içinde alan ölüyor ama.
Dönüp vurunca da zaten tahmin edemiyor.
Ölecek. Şu an alan ölmesi lazım. Bak şu an alana tık diye gidecek, iyi izle.
Vurabilir.
Ve hayırlı
Tek değil yani.
Ha, şimdi geçecek.
uğurlu olsun.
Şimdi geçecek.
Hayırlı olsun dördüncü win.
Gitti.
Yunus gitti. Evet, dördüncü win.
Yani doh gitti.
İşte bu be.
Hadi bye.
Dördüncü win.
Elinize sağlık.
Bu noktada ve maçın galibi bir kez daha Gazi ekibi olacak.
Kayıt aldın mı bunları?
Bravo takım.
Gazi ekibinin toplamda e, on dört killleri var.
Harbi Ali abi kayıt aldı mı?